Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Haftalardır konuşuyoruz. Gündemde kalmaya da devam ediyor. Hem kırmızı et tarafındaki fiyatın seyri, hem üreticinin durumu, hem ithalat kapısının açılması ve bunun tedirginliği. Bir taraftan da son haftalarda çiğ süt. Gerçi aslında son aylarda konuşuyorduk çiğ süt ama son dönemde o da sıcak gündem oldu. Çünkü çiğ süt fiyatları düşüyor. O tarafta da üretici sıkıntılı. Tüm bunları konuşurken hayvancılık sektöründe biz hep maliyetleri konuşuyoruz. Girdilerdeki yüksekliği konuşuyoruz ve orada da dönüp dolaşıp gözler yem sektörüne çevriliyor. Çünkü hayvancılıkta en büyük maliyetlerin başında geliyor yem. Biz de bu konuyu görüşmek üzere Türkiye Yem Sanayicileri Birliği Başkanı Sayın Ülkü Karakuş'u davet ettik stüdyomuza. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi hayvancılık tarafında biraz sorunlar var. Gerçi bu biraz da kronikleşmiş sorunlar. Yıllardır konuştuğumuz konular belki ama son dönemde tabii daha fazla konuşur hale geldik. Bir, et fiyatları, kırmızı et fiyatları yükselişte. İki, çiğ süt fiyatları düşüşte. Hayvancılık sektörü tarafında bir sıkıntı var. Üretici tarafında var. Tüketiciye de bunun tabii yansımaları oluyor. Burada da gözler biraz yem sektörüne ister istemez kayıyor.
Doğru.
Sizin cephenizden şu anda sektördeki durumu nasıl görüyorsunuz? Bir oradan başlayalım isterseniz.
Teşekkür ederim. Biz yem sektörüyle başlayıp ete süte isterseniz girebilirim de onunla ilgili birkaç şey söyleyebilirim.
Tabii.
Yem sektörü 2014-2015 yıllarında dünyadaki ham madde fiyatlarının geriye düşmesiyle birlikte buna bağlı olarak 2014 ve 2015 yıllarında yemlere zam yapmadı.
Hiç mi zam olmadı?
Hayır. Yani %5 civarında 2014 yılında bir zam oldu. 2015 yılında. 2014 yılında fiyat artışı yok. Bunu niye söylüyorum? Son günlerde basında sıkça yer alıyor. Yem sektörü işte fiyat artırdı, besiciler üzerindeki yük ağırlaştı diye asıl gündemi kaçırıyoruz bunları konuşarak. Biz besicilerle, üreticilerle, kasaplarla hep aynı potanın içerisindeyiz. Hepimizin para kazanmasıyla birlikte hayatiyetimizi sürdüreceğiz. Şimdi yem sektörü son 2 yılda zam yapmadı ve yılın sonunda da işte siyasi iradenin karar vermesiyle yem ve gübrede KDV'ler sıfıra indirildi. Yem sektörü 31 Aralık itibariyle %8 ile sattığı yemlerin yeni fiyatlarını 4 Ocak tarihi itibariyle %1 KDV ile tüm piyasaya çıktı. O fiyatları araştırabilir, bulabilirsiniz. Daha sonra yani geçtiğimiz Ocak ayının sonunda ve Şubat ayının ilk haftasında özellikle kepekler ve yağlı tohum küspeleri başta olmak üzere bunların fiyatlarında %30-40'lık artışlar olunca biz yemlerde tekrar fiyat artışı yapmak durumunda kaldık.
Orada peki artışlar neden oldu?
Şöyle onu bir bitireyim, ona geleyim. Şimdi bizim %7 yemde iyileştirme yapıp KDV'yi düşünce bir 7 rahatlama oldu. Ama bir ay sonra ham madde fiyatlarındaki artışla birlikte o KDV kadar biz belki onun biraz daha altında fiyatları artırmak durumunda kaldık. Dolayısıyla basında ya da medyada Yemciler KDV'yi emdirdi, hiç üreticiye yansıtmadı diye böyle bir şey söylendi. Bunun gerçekle ilgisi yok. Bir defa bununla başlayayım. Neden yükseldi? Biz yemlerimizde %50-55 civarında hububat, tahıllar, yani mısır, buğday, arpa kullanırız. %25-30 civarında yağlı tohum küspeleri, yani ayçiçek küspesi, pamuk küspesi, soya küspesi kullanırız. Geri kalan kısmında da melas, kalsiyum karbonat, tuz gibi mineraller, vitaminler, premiksler kullanırız. Bu ham maddelerden bir de DDGS diye son 5 yıldır bizim yemlerimize giren ham madde var dedi. Bu KDV'ler düşürüldüğünde DDGS ve melas gibi bazı ürünlerde KDV oranları düşürülmedi. %18'de kaldı. %18'de bir maliyet unsuru olarak görüldüğü için rasyondaki DDGS oranları düştü. Biz DDGS rasyondan çekersek yemin içerisinden direkt kepekle küspeye yükleniyoruz. Yani Ocak ayında ve Şubat ayında biz DDGS rasyonunda %18 KDV'den dolayı düşürdüğümüz için kepek ve küspeye yüklendik. Dolayısıyla bu fiyat artışı tek bir neden değil tabii. Yani Ukrayna'da, Karadeniz'de gemilerin hareket kabiliyeti düştü. Un ihracatı yavaşladığı için kepek arzı azaldı. Arz olmazsa, talebe yetişmezse fiyat artar. Çok basit bir ekonomi kuralı bu. Dolayısıyla o yüzden arttı. Kepekte artışlar %40'ları buldu. %30-40 civarında. Biz de bunu şimdi bu ay itibariyle fiyatlarımıza yansıtıyoruz. Ama önümüzdeki aylarda yine muhtemelen fiyatlarda bir düşme olabilir.
Şu anki dolar kurundan yola çıkarak böyle bir düşme olabilir diyebiliyor musun?
2.94'e şimdi biz 3 ile başladık biliyorsunuz yıla dolar kuru. Bizim sektörün %40'ı neredeyse dolarize, yani biz dolara bağlı ham maddeler kullanıyoruz.
Aha. Yani ithalattaki bağımlılığımız %40 mı? Yem tarafında.
%35-40 civarında, evet. 2015 yılında hafif bir düşme var yalnız. Yani arpa ithal etmedik. Bir önceki yılda 600-700 bin ton arpa ithal etmiş idik. Şimdi etmedik.
İçeride mi üretim arttığı için etmedik? Yani üretim arpa tarafında.
Üretim, evet, geçen yıl üretim arttı. Mısır'da bir miktar gerileme var. O dahilde işleme rejimi kapsamında kullanılan mısırın Irak başta olmak üzere ihracatımız düştüğü için yurt dışından biraz mısır getirmedik. Böyle 1,5 milyon ton civarında ithalatımızda bir düşme var.
Toplam ithalatımız ne kadar deniz? Ton miktarında baktığımız zaman.
Geçtiğimiz yıl 2014 yılında 9 milyon ton idi. Şu anda 7,5 milyon tona düştü. Aşağı yukarı 3 milyar dolar ihracata para veriyorduk. Şu anda 2,5 milyar civarına düştü.
İthalata.
Evet, ithalat 2015 rakamları.
En büyük kalem hangisi ithalatta, yem tarafında ithal ettiğimiz? Soya mı geliyor?
Soya fasulyesi ve küspesi, yani 2,5 milyon ton civarında soya fasulyesi, 400 bin ton civarında da soya küspesi ithal ediyoruz. Türkiye genel itibariyle protein yönünden fakir bir ülke. Yağlı tohumlarda kendimize yeterliği maalesef sağlayamıyoruz. O yüzden bunları büyük oranda yurt dışından ithal ediyoruz.
İçeride üretim tarafında ne durumdayız? Yem tarafında. Ne kadarlık bir üretimimiz var ve
2015 yılı rakamları geçtiğimiz ay belli oldu.
Hep belki daha önceki programda söylemiştim ben. Birkaç yıl sonra biz Avrupa Birliği'nin birincisi oluyoruz yem üretiminde. Bu çok gurur verici bir şey. Bu demek ki bir şeylerin geliştiğini gösteriyor.
Bu o zaman ileride de ithalatın azalacağı anlamına geliyor mu?
Şöyle, ithalatın azalacağı anlamına gelmez.
En azından 35'lik oran. Hı hı.
Şöyle, biz 20 milyon tonu bulduk 2015 sonu itibariyle. Biz ithalatı işte geçtiğimiz yıl mesela arpada, mısırda yağış, iklim koşulları iyi gittiği için kendimize yeterlilikte biraz daha arttık. Ama bu sene yani ilk bugün itibariyle geçen yılın yağış oranlarının altındayız. Bugün itibariyle.
Hı hı.
Ama biz Mayıs ayının sonu gelmeden, dara ambara girmeden diye bir lafımız vardır. Son ana kadar bekleriz. Ama bugün itibariyle geçtiğimiz yılın yağış oranı olarak altındayız. Geçtiğimiz yıla yakın bir üretim alırsak iyi diyeceğiz. Ama bir miktar aşağıda olabilir. Şu an için bir öngörüdür bu. Dolayısıyla bizim mevsimsel üretime bağlı düşüş olursa ithalatımız artıyor. Ama ben doğrusunu isterseniz sektörün içerisinde biri olarak ithalatı fazla, fazla kompleks yapmıyorum. Hayvancılığımız gelişiyor. Türkiye'nin iklim yapısı belli. Metrekareye aldığı yağış belli. Ot miktarı sınırlı. Biraz sonra belki konu olacak. Yani kendine yeterliliği yakalayamıyoruz biz maalesef. İthalat yapıyoruz. Katma değeri yüksek, bundan et, süt, yumurta, tavuk üretiyoruz. Bundan endişe duymamak gerekir.
Ama bir taraftan da baktığımız zaman mevcut potansiyeli Türkiye'nin ekilebilir tarım arazileri hala önemli bir kısmı ekilemiyor, atıl durumda yer alıyor.
Evet.
İhtiyaç belirli. Bununla ilgili aslında altyapı var ama belki biraz reform niteliğinde bir adımlar atılırsa o noktada belki ithalata bağımlılığımız biraz azalabilir diye böyle bir beklenti var. Yani belki meralar daha verimli kullanılabilir. Soya tarafında mesela biz niye üretimi artıramıyoruz, istenilen seviyeye getiremiyoruz? Mısır'da çünkü o biraz başarılı zannediyorum. Mısır'da ithalat oranımız düştü. Çünkü içeride üretim artmaya başladı. Verilen teşviklerin, desteklerin etkisiyle büyük ihtimalle.
Doğrudur.
Mesela bunu soyada, küspede niye başaramıyoruz da hala o tarafta en büyük kalem ithalatta soya?
Şu anda Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımızın yönettiği bir proje var. Biz yaklaşık 6 yıldır bunu bekliyoruz. Havza bazlı üretim modeli.
Hı hı.
Bir an önce geçmesini bekliyoruz. Sayın yeni bakanımız da 1 Ocak 2017 itibariyle buna tam geçiyoruz dedi.
Bayağıdır konuşuluyor bu.
Geçen ayki yönetim kurulu ziyaretimizde kendisini. Havza bazlı üretim modeli geçtiğinde Türkiye'de verimliliğin artırılması esas alındı burada. Hangi bölgede hangi ürünü daha öncelikli hale getireceğiz ve hangi ürünü daha fazla destekleyeceğiz diye. Şimdi mısırın artışı 2 milyon tondan 6 milyon, 6,5 milyon tonlara çıktı. Ama çok büyük destekler verdik biz ona. Hala veriyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda 825 lira TMO'nun satış fiyatı, dünya fiyatı 160 dolar. Çok ciddi fiyat farkı var. Aradakini biz bir şekilde halk olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak sübvanse ediyoruz. Soyada böyle bir parite yok şu an itibariyle. Yani soya, mısır, pamuk gibi ürünler aynı kuşakta ekilir. Bunlar birbirinin rakipleri ürünlerdir. Hangisine daha fazla destek verirseniz çiftçimiz onu eker. Bugün itibariyle de mısır ekmeye devam ediyor.
Mısır ihtiyacımız vardır elbet. Kendimize yeterli sağladık diyemiyoruz. Hala dahilde işleme rejimi kapsamında 1,5 milyon, 1 milyon ton civarında mısır da ithal ediyoruz. Çünkü sektör büyüyor bizim her yıl. Yani son 5 yılda bizim büyümemiz %60'ları buldu.
Yem sanayini.
Müthiş bir gelişme. Yem sektörü. Müthiş bir gelişme. Ben bu sektöre ilk girdiğimde 2 milyon tondu yem üretimi. Şu anda 20 milyon tona çıktık. Benim girdiğimde 2 milyon ton olan yem karşılığında 12 milyon ton un üretimi vardı. Şu anda un üretimi 17 milyon. %50 o büyümüş. Biz 10 kat büyüdük. Bu müthiş bir gelişim. Bu gelişmekte olan ülkelerdeki tipik göstergedir. Hayvansal kaynaklı proteine geçiş devam ediyor. Çocuklarımız bizden çok daha sağlıklı besleniyorlar protein açığı bakımından.
Tabii normalde tabii bu dünyadaki de bir trend. Gelişmiş ekonomilerden ziyade gelişmekte olan ekonomilerde alım seviyesi arttıkça tüketicinin proteine yöneliş var. Nüfus artıyor. Nihayetinde tüketim buna paralel artıyor. Tabii şimdi biz biraz bu et fiyatlarını da biraz konuşacağız. Yani yemin buradaki etkisini ya da fiyatların düşüşüyle ilgili. Bu konuda biz bir animasyon da hazırladık. Koray Nergiz arkadaşımızın hazırladığı bir animasyon. Hep konuşuyoruz girdi maliyetleri yüksek diye. Nereden geliyor bu maliyetler? Hangi kalemler? Ne kadarlık bir etkisi var? Üreticiden kasaba kadar hep birlikte isterseniz onu bir izleyelim. Onun üzerine de hem kırmızı et fiyatlarındaki bu artışı hem diğer etkenleri konuşalım.
Kırmızı et fiyatları üreticiden tüketiciye herkesin gündeminde. Enflasyon hesaplarını alt üst eden tavan fiyat uygulamasıyla gündemden düşmeyen et fiyatları cep yakıyor. Peki çiftlikte başlayan serüven kasap reyonuna gelene kadar nasıl bir süreçten geçiyor? Gelin hem üretici hem de kasapların gözünden maliyetlere bir göz atalım. Malum et fiyatları yüksek olunca piyasada besilik hayvanların da değeri artıyor. Üretici ortalama 250 kiloluk bir danayı kilosu 17 liradan toplam 4250 liraya alıyor. Bu danayı 250 gün besleyen üretici günlük 9 lira yem harcaması yapıyor. Fabrika yemi, mısır silajı, yonca ve samandan oluşan yemlerin hayvan başına toplam maliyeti 2175 lira oluyor. Peki üretici açısından tek maliyet yem mi? Tabii ki değil. Bunun işçiliği var, sigortası var, elektriği, suyu, mazotu var. Bitmedi. İlacı, aşısı, veterineri, nakliyesi, küpelemesi var. Dahası canlı hayvanların ölme riski var. Hesaba bunları da katınca maliyet hayvan başına 400 lira daha artıyor. Yem ve işletme giderleri dahil tüm maliyetleri topladığımızda bir canlı hayvanın maliyeti 6800 lirayı geçiyor. Üreticinin 250 günlük emeğinin karşılığında danası 600 kiloluk oldu ama bunun tamamı et değil. %55 randımanla bu hayvandan 330 kilo karkas et çıkıyor. Üretici de %12 karla hayvanını kasaba yaklaşık 7600 liraya satıyor. Bu hesapla karkas et fiyatı 23 liraya geliyor.
Şimdi gelelim kasaba. Eğer kasap karkas eti üreticiden 23 liraya alırsa etin fiyatı %20 kemik firesiyle 28 liraya çıkıyor. Buna bir de %2'lik kıkırdak, sinir ve lif firelerini ekleyince fiyat 28,5 lira oluyor. %1 stopaj, %8 KDV, %12 de işletme gideri etin fiyatını 34,5 liraya yükseltiyor. Kasap da bu işten para kazanacak. %12'lik karı da ekleyince kıymanın kilosu 38 liraya aşıyor. Kıymada tavan fiyat 32 lira olacak deniyor ama biz bu işin içinden çıkamadık. Siz çıkabildiniz mi?
Evet, hazırladığımız animasyon ekip olarak tekrar Koray Nergiz'in de çizimiyle bu şekilde biraz anlatmaya çalıştık. Hani bu girdi maliyetleri diyoruz ama nereden geliyor, hangi kalemler bunlar ve kasap tarafında da yine ne oluyor, bitiyor. Bu şekilde özetlemeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yem en büyük etken dedik. Kırmızı et fiyatlarının durumu malum. Tavan fiyat uygulaması gündemde işe yarar mı sizce?
Şimdi Sayın Bakanımız 2 aydır belki 50 tane ekiple görüşmüştür. Biz de görüşenlerden birisiyiz. Ve dikkatli dinliyor. Onun yönetim tarzı anladığımız kadarıyla böyle gelişecek. Herkes de dinliyor ve işte birkaç üründe taban tavan fiyat şeklinde bir giriş yapıldı. Benim şahsi kanaatim tamamen iyi niyetli girişimler bunlar. Değişkenleri çok olan bir şeyde tavan ya da taban fiyat uygulaması sıkıntıya sokar herkesi. Hele canlıyla uğraşıyorsanız. Ancak bu geçtiğimiz 32-34 liralık tavan taban fiyat açıklanırken Bakan Bey sektörle birlikte açıkladı o fiyatı. Onun mesela revize edilmesi gerekir ama ben şahsen uzun vadede bu tür şeyler et süt kurumumuz var. Eğer böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsak et süt kurumunu tam çalıştırmalıyız.
Nasıl çalışabilir mesela?
Acaba et süt kurumunu çalıştırmamız gerekir mi? Bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Biraz önce haberlerde yine geçti. Yani azalan fiyatlar, artan fiyatlar. İşte yine Maliye Bakanı artan gıda fiyatlarının kontrol edilmesi için reformlar gerekiyor dedi. Şimdi ben size soruyorum. Ben yumurtada, tavukta siz fiyatlar çok yükseldi, bunların tavan taban fiyat uygulaması gerekir diye bir şey duydunuz mu?
Duymadık. Zaten tüketicinin şu anda en çıkış noktası protein tüketmede beyaz et.
Duymamışsınızdır. 5 yıldır bedavaya tavuk ve yumurta yiyor Türk milleti. 5 yıldır. 2010'un ikinci yarısından bu yana neredeyse fiyatlar aynı. Bunun şifresi tamamen özel sektör yönetiyor bunu. Kendi iş dinamikleriyle müthiş yaralar almak suretiyle.
Ama devletimiz nerede daha fazla müdahil oluyor? Ette ve sütte olduğu gibi burada arızalar bitmiyor. Birisi artıyor, birisi düşüyor. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Şahsi kanaatim.
Şimdi kanatlı sektörüne daha az müdahil büyükbaş ya da kırmızı et tarafına daha mı devlet işin içinde diyorsunuz?
Kanatlı sektörüyle devletin hiçbir ilişkisi kalmadı. Tamamen özel sektör kendi iş dinamikleriyle götürüyor. Ve Türkiye ucuza, çok ucuza, hatta üreticiler adına zararına protein tüketiyor. Şimdi ama öbür tarafta şimdi gidiyoruz sütçü, sütçü zarar ediyorum diyor. Şimdi süt yem paritesine eğer konu olursa geleceğiz. Sütçü zarar ediyor. Bakan Bey 4000 liradan 4500 lira çıkarttım diyor. Öbür gün sütçüler, şimdi dünyada her şey yavaşladı. Sadece Çin'de değil. Dünyada her şey yavaşladı, alım gücü. Süt alan sanayicilerde süt tozu dağları var şu anda. Ben biliyorum. Süt tozu dağları var. Eskisi kadar satamıyor.
Ama şimdi bir tarafta baktığımız zaman da Ülkü Bey, sanayici tarafına TÜİK verilerinden, devletin resmi verilerinden bakıyoruz. Süt alımı azalmamış. Satış fiyatlarına bakıyoruz. Enflasyona paralel olarak bir artış söz konusu sanayici tarafında. Ürettiği ürünü peynirden, yoğurtla tutun, tereyağından, kaymağına kadar birçok üründe de fiyatları, market fiyatlarında artış var.
Evet.
Ve satış da var. Üretimini de azaltmamış. Hani burada biraz da sanki piyasanın dağınık yapısının ya da üreticinin dağınık yapısının sanayiciler tarafından biraz bir kullanma durumu gibi bir şey ortaya çıkıyor, tablo ortaya çıkıyor.
Evet. Ona da belki şöyle cevap vermek daha doğru olur. Şimdi üretici, tüketici, toptancı, spekülatör deyip birbirimize tarım sektörünün içerisindeki insanlar olarak söylüyorum, hiç sonuca götürmüyor bizi. Arz, şimdi et niye yüksek? Demek ki arzda açık var. Bu kadar basit.
1 milyon
Hiç zorlamaya gerek yok. Et niye artıyor? Arzda düşüklük var. Demek ki bir eksik var.
arz talebi karşılamıyor diyor.
Arz talebi çok basit ekonomi kuralıdır bu.
TÜİK verileri geçen gün yayınlandı.
Sütte.
2015'te 1 milyon 150 bin ton seviyesindeymiş şu anda.
Evet.
Ama galiba 1 milyon 300 bin ton,
300-350 bin ton diyorlar. İşte 400 geç.
150-200 bin ton açık var o zaman.
2014 yılı Eylül'den itibaren şu anda ithal hayvan 420 bin adet hayvan geldi. Bunun 220 bini kesildi, 200 bini ahırlarda. Küpeli, değerli, en kayıt altında olan hayvanlar bunlar. Ve yüksek ver.
Et olarak gelen, yok yok bir de sadece canlı olarak değil de et olarak gelen ithalat da var tabii.
Et yönünü söyleyeyim. Besilik danadan bahsediyorum. O ayrı bir şey. O 2010'dan başlarsak başka bir süreç var. Orada başka bir deprem var. Allah o günleri göstermesin. Bir defa biz ithal ete tamamıyla her koşulda karşıyız bir defa. Çok büyük yaraları oluyor. Yani 3,5 milyar dolarla kayıpla bitirdik. Şimdi eğer yaparsak 5,5 milyar, 2 yıl sonra 5,5 milyar dolar kayıpla bitiririz. Burada şimdi sütte, şimdi ette fiyatı tutamıyoruz. Demek ki arzda bir. Sütü de aşağıdan yukarı çıkamıyoruz. Demek ki burada da bir arz fazlası var. Biz buradan ta başa geldiğimizde damızlık materyalde buluyoruz kendimizi. Damızlık materyalde, seçimde, Türkiye önceliğinde bunlara bir bakmamız gerekiyor. Şimdi biz yemciyiz.
Benim besim de var. Yani besicilik de yapıyoruz ucundan. Ben kendi ahırımdaki beslediğim hayvanlarla ilgili 3-4 tane rakam söyleyeyim müsaade ederseniz. Şimdi biz Avrupa Birliği 5 euroya yiyor eti, biz niye 15 euroya tüketiyoruz ya da 10 euroya? Birkaç tane şey aldık. Materyal yurt dışında 3-3,5 euro civarında siz materyali alabiliyorsunuz. Ama bize gelene kadar, Türkiye'deki bir materyali koyana kadar yani gümrük vergisi, KDV'si, stopajı, işte seçim bedeli falan 5,5 euroyu buluyor. Şimdi nerede fark var diyeceğiz ya. Biraz sonra neler yapalıma geleceğiz. Eti düşürmek evet, elbet mümkün bugün. Yani bizim hedefimiz tüketicinin ucuza et yemesi ise biz bunu becerebiliriz bugün itibariyle. Buradan söyleyebilirim ben, kendime göre çözümlerim var. Şimdi 3,5 euroluk eti, hayvanı biz 5,5 euroya ahıra koyuyoruz. Avrupa Birliği'nde yem, besi 10 aylık besi yaptım ben. Biraz önceki sizin tanıtımınızda 250 gündü. Ben 300 günlük besi, 10 ay besi yapıyorum. Bu hayvanları koyuyoruz. Biz 250 kilogramla 300 kilogram arasında koyuyoruz ithal danayı. 250 kilogram koyduk. Bu 250 kilogramlık dana yurt dışında Avrupa Birliği'nde 10 ayın sonunda 1300 TL'lik yemle besiyi bitiriyor. Niye? Kaba yem çok orada. Yani hayvanın tüketeceği orman ve meraya biraz sonra geleceğim.
Biraz da mera varlığı da orada.
Niye onlarda var? Tabii tabiat şartları da var. Bizim bazı kısıtlarımız da var. Onlar gibi olmamızı zaten bekleyemeyiz. Avrupa Birliği'nin 1300 lira verdiği yeri biz 2600 liralık yemle kapatıyoruz. İki katı. Diğer masraflarda da ben 500 TL Avrupa Birliği'ne 800 lira. Bir danayı ben besinin sonunda Avrupa Birliği'ndeki bir besici 4600 TL'ye Türk lirasına çevirdim. Çıkarırken ben 8000 TL'ye çıkarıyorum. Bu 250 kiloluk danayı alıyorsunuz ithal. Günlük 1,4 kilogram canlı ağırlık artışıyla 10 ay besliyoruz. Bunu yerli danada tutturmamız da mümkün değil. Son cümle olarak bir şey daha orada söyleyeceğim. Şimdi söylemeyeceğim. Bu besilik dana. İdeal koşulları konuşuyorum ben. Şimdi 600, ben bunu 300 gün tuttum. 1 kilo 400 gram günlük ağırlık artışı aldım. Bu 250 kiloluk danam benim 670 kilo oluyor. 670 kilogram danayı karkas satış fiyatı yurt dışında 5250, bizde 9156 lira tutuyor. Biz hayvanda 1000 lirayla 1100 lira arasında para kazanıyoruz. Avrupa Birliği'ndeki vatandaş da 650 lira para kazanıyor. Şimdi buradan kasaba geçiyoruz. 21,8 et balığın fiyatı. Dolayısıyla buna bakınca kasapta 21,8'de 23 lira civarında kasaba bir karkas maliyeti geliyor. Kasap bunu alıyor. Kesim firesi var.
Bizim biraz önceki saydıklarımız, onları da koyunca.
Masrafı, kirası var. Bunu da 35,5 liraya mal ediyor. Kuşbaşı. Bir kasabın karkası 5'e böler. Çok değerli et, değerli et, işte sote, kuşbaşı ve kıyma. Kuşbaşı ve kıymanın oranı %80 civarındadır. Yani bir ete baktığınızda bir karkasa kemik çıktıktan sonraki %15'lik kemik firesini düştükten sonra %75-80'lik kısmı kıymadır, kuşbaşıdır. Zaten bizim derdimiz garibanın Kıyması ve kuşbaşısı.
O taraf.
Şu an itibariyle ben fiyatı söyleyip de o topa girmem doğrusunu isterseniz, ancak bir miktar aşağıda kalmıştır. Çünkü biz bunları konuştuğumuzda bizim yemde kullandığımız kepek %40 civarında arttı. Şimdi %40 artışı demek yemde maliyeti %15 civarında artması anlamına gelir. Şimdi değişkenler çok, tavan taban fiyat sabit olmasın. Arz açığımız var bizim, materyal açığımız var. Bununla ilgili neler?
O zaman çok nokta nokta, çünkü süremiz de daralıyor.
Buyurun. Tabii buyurun.
Nokta nokta ne yapılabilir, ne gerekiyor bu fiyatların aşağı çekilmesi, üreticinin de para kazanıp tüketicinin hesaplıya et tüketmesi için?
Bende 36 lira çıktı et fiyatı. Yani kasaptaki et fiyatı 36'yı. Biz 36'yı 4 lira aşağı çekebilir miyiz? Çünkü 1 lirayı konuşuyoruz. Bir de çok gündemde. Ben yani herkesten rica ediyorum. Et gündemde olduğu sürece hem üretici hem tüketici çok zarar görüyoruz bu işten. Bir ithalat konuşuyor. Üreticiyi, yatırım yapacak adamı geri çekiyorsunuz. İthal deyince sanki orada verdiği 1 liralık farkı çok büyük fark sanıyor tüketici. Yani elbette tüketici pahalı et alıyor. O bir vaka. Ama bu kasabın, üreticinin ya da sanayicinin sıkıntısı değil. Türkiye'nin toplu sıkıntısı. Biz yemi 250 dolar, 250 euroya mal ediyoruz, satıyoruz. Avrupa Birliği 170 euroya. Bu aradaki fark 80 euro nereden geliyor? Mısır'daki, arpadaki, buğdaydaki, çavdar ve yulaftaki %130'luk gümrük vergisi var. Biz dünyadan çok daha pahalıya fiyatla mısır, buğday, arpa alıyoruz. Küspelerde %13,5 civarında gümrük vergisi var. Kepekte %5 gümrük vergisi var. Bunları kapatalım, sıfırlayalım. Çünkü hedef ucuza et yemek.
Hı hı. Son bir dakika.
Ucuza et yemek için de evet bir, iki, biz ithal hayvanda %15 gümrük vergisi alıyoruz. %15 gümrük vergisi başlangıçta üretici, içerideki üreticiyi korumak içindi. Şimdi %15'i kaldıralım. Bir, %15. %8 KDV'yi tüm hayvansal ürünlerde 1'e indireceğiz. Çünkü hedefimiz pahalıya et yemeyelim. Değil mi? Oradan yola çıktık. %1 stopajı var. Baktığınızda bizim %30'a yakın bir masrafı devlet marifetiyle aşağı çekme gücümüz var. İşte alın size 4-5 liralık bir ucuzluk sağlıyoruz. Hiçbir şey yapmadan. Ancak devlet bugünkü koşulu, çünkü aşağı yukarı 6 aydır tüm gıda, Türkiye'deki enflasyonun sebebi gıda fiyatlarının yüksekliği. Herkes konuşuyor ama burada başlangıçta devletimize düşen görevler. Yani 3'te 1'e yakın %30'luk bir fiyat farkını aşağı çekmemiz mümkün. Üreticinin bu tarımda çok önemli bir şeydir. Düzenli ve yeterli gelir elde etmesini sağlamamız lazım bizim.
Ki kalsın bu işin içinde.
Yani üretici tabii bu sektörden çıkan geri gelmiyor. Gelmiyor. Yani bir besicilik yapmak zahmetli bir iş. Kız vermiyorlar eve. Yani gelin alamıyor ev. Bir adam 15-20 baş besi olduğu zaman o adam orada nasıl tutarız? Bizim birinci önceliğimiz bu. Düzenli ve yeterli. Bunun için önünü görmesi lazım. Şap bizim başımızın belası, besicilerimizin. Etkin mücadeleye tekrar bir yol almıştık aslında. Belli bir yere gelmişti. Ama bu Nepal virüsü gelince şapta problem çıktı.
Son bir cümlenizi alalım çünkü zaman doluyor.
Çayır mera efendim.
Hı.
Bizim çayır mera olmadan şimdi biz ormanlık alana çeviriyoruz meralarımızı. Bunun gözden kaçırılmaması lazım. Orman alanı artırma adına meralardan vazgeçiyoruz. Meralarla ilgili et sınıflandırması. Ete et diyoruz biz. Et et değil. Bir sürü et çeşidi var. Etin sınıflandırılmasının olması lazım.
Ondan da
Et süt kurumunu mutlaka rehabilite etmemiz lazım. Hep birlikte.
aslında başlık çok. Evet, başlık çok ama buradan anladığım sonuç şu: bizim orta ve uzun vadeli ciddi bir yapısal reformu içeren politikaya ihtiyacımız var.
Uzatabiliriz, evet.
Olaya bir bütün olarak bakmamız gerekiyor ki gelecek yıllarda biz bu konuyu, bu sorunları konuşmayalım. Böyle bir şey çıkıyor.
Önümüzdeki 5 yılda Türk tarım sektörünü dünyayla rekabet edebilecek şekilde tüm gümrük vergilerini sıfırlayacağımız, alıcının satıcının dünyayı da serbest rekabet edebileceği bir sektör haline getirelim. Bu sektör bunu becerir.
O zaman çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Konu uzun. Çiğ süt tarafına giremedik ama önümüzdeki haftalarda süt üreticilerinin konularını gündeme, sorunlarını gündeme getireceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dünya.